Merhaba arkadaşlar. Ben Gülay Yaşar. Bildiğiniz gibi Houston ve çevresinde emlakçıyım, broker'ım. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yine sizlere epey zaman oldu aslında görüşmeyeli. Çünkü birkaç haftadır ben bir türlü denk getiremiyordum. Ee, iki hafta öncesinde burada yağmur oldu. Ee, birçok yer hasar gördü. Ee, tornado deniyor. Ee, kasırganın ufağı geldi. Dolayısıyla bir türlü e, video çekimi yapamadım. Bugün de burada e, Ingley Homes'un Willow Trace Subdivision'dayız ve sizlere buradaki model evi göstermek istiyorum. Buradaki evler yine üç yüz dört yüz bin aralığında. Ee, şöyle göstereyim. Civarı göstereyim hem. Burası Spring bölgesinde. Şöyle içeri yavaş yavaş gireyim. Burası model evleri dediğim gibi.
Çalışma odası.
Burası study room. Şu an burada arkadaş görevli. Sağ olsun bana izin verdi. Burası mutfağı. Mutfakta küçük bir kiler var.
Garajdır.
Buzdolabı.
Burası.
Şeyi çok güzel. Granit. Ee, daha doğrusu kuars da olabilir. Bulaşık makinesi şurada.
Odalar kutu kutu.
Dolabının rengini biraz koyu yapmış ama bence hoş duruyor. Bugün annemle geldim buraya. Anne.
Hay.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Nasıl buldun, beğendin mi?
Ee, beğendim. Fiyatını da beğendim.
Evet, yani bu evler e, üç yüz on iki bin mesela şu an üç yüz on iki bine satılık.
Ev güzel.
Mallory planı. Bu evin benzeri bir katlı. bin üç yüz altmış yedi square feet.
Güzel.
Burası salon. Şuradan şöyle geçelim. Bu plandan biraz daha küçüktür tahminim. Çünkü bu model dediğimiz gibi. Burası banyosu. üç yüz on iki bine satılıyor ve şu an hazırmış. Yani banyoları falan da güzel ya şeyleri. Burası bir oda. Klozeti var.
Vergi re, şeyi burası garaja doğru gidiyor.
Garaj orası.
Şuradan ee, şey yaparsınız, hani çamaşır makinesi ve kurutma makinesini buraya koyuyoruz. Burası da iki kapılı garaj. Bence garaj da güzelmiş yani büyüklüğü. Buradan öbür odalara gidelim. Burada bir oda var. Sanırsam buradan seçtiriyorlar. Hangi model istiyorsanız bakın gördüğünüz gibi. Şunu istersen şu hazır ev almak isteyenler için. Evet, burası da yine küçük bir dolap. Burada da diğer bir oda. Toplamda burada üç yatak odası var. Ve o klozeti de bayağı genişmiş buranın ha. Gayet güzel. Ee, tax rate'i, vergi oranı iki kırk sekiz. Yıllık şeyi de e, altı yüz yirmi altı dolar aidatı. Klein I S D bölgesinde. Burası da yatak odası. İçeri girelim bakalım. İki kişilik şeyi var. E, lavabosu var. Güzel. E, küvet var. Ondan sonra duşakabin var. Giysi odası. Bu da gayet güzel. Yani bence bu ev üç yüz, yani şu an e, bunun benzeri bir evi burada dediğim gibi üç yüz on iki bine satıyorlar. July yirmi dörtte hazır demişler hatta. Ondan sonraki e, şey de üç yüz yetmiş bin ve üç yüz yetmiş dört bin. İlkokul e, Schultz Elementary, ortaokul Hildebrandt.
Bahçede çek.
Evet, şurada patio'da yapmışlar. O süper. Yani şuraya bir grill koyup akşamları keyif yapabilirsiniz. Bahçesi çok büyük değil, küçük de değil. Yani bence güzel çocuklarla falan güzelce vakit geçirebileceğiniz güzel. Yer neresi? Yer e, Willow Trace Subdivision. E, burası Spring, Spring'de ve Klein I S D bölgesinde. E, bu evin modelinin adı, bir daha siz e, şöyle göstereyim mutfağı. The Entry. dört yatak odalı, iki odalı ve iki bin square feet burası. Bizim e, şu an şey olan, e, uygun olan, şurada hatta study room'u da var dediğim gibi. Orada şimdi kadın oturduğu için şey yapamıyorum. O tarafa fazla gitmek istemiyorum açıkçası.
Ya, müsaade istedi, çek var oraya da.
Şöyle.
Göstereyim. Ee, üç yüz on iki bine bin üç yüz altmış yedi square feet'lik bir ev mi var?
Ben görün.
dört yatak odalı iki bin iki yüz square feet'i üç yüz yetmiş binlik bir yer var aynı zamanda. Ve e, tax rate'i de iki kırk sekiz. Buranın da tax rate'i sıfır evler için bence çok güzel. Evet, dediğim gibi e, hesaplı bir yer. Okul bölgesi fena değil. E, uygun olduğunu düşündüğüm bir evi göstereyim dedim yine. Çünkü e, biliyorsunuz fiyatlar çok arttı. E, kalite olarak da fena değil. E, eğer bu evi düşünürseniz veya beğendiyseniz bana haber edin. E, tekrardan ayrıntılı konuşuruz. Bu evi almak için aylık gelir ne kadar olmalı? Ee, güzel bir soru. Aylık geliriniz ne desem yalan olur. Ee, bunu genelde şey karar veriyor çünkü. Aylık gelirinizin aslında aylık gelirden çok aylık gelir ve aylık gider bölümünün yüzde kırk sekizi geçmesi gerekiyor. Yani çok fazla gideriniz yoksa, aylık geliriniz çok fazla olmasa bile bu evi e, afford edebilirsiniz diye düşünüyorum ama bunu bir e, lender'la görüşmekte fayda var. Yani mortgage danışmanıyla. Şimdi ne desem yalan olur açıkça söylemek gerekirse. Başka soru varsa cevaplayabilirim. Yoksa ben kapatacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, haftaya inşallah yine buluşuruz. Dediğim gibi e, geçen hafta burada e, küçük bir felaket oldu ve birçok insan zarar gördü. Evler, elektrikler kesildi. Birkaç insan ölmüş hatta. Şükür e, bizim bu taraflarda fazla bir şey yoktu ama Houston içinde özellikle çok zarar gören ev oldu. Dolayısıyla biraz ara vermek zorunda kaldım ben de. Ee, İnşallah haftaya yine görüşürüz. Ee, kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bay bay.
İyi.